Simülatörü. Hoş geldiniz. <laughs> Neyse. Çok garip bir başlangıç oldu. Ben bu oyunu indirmiştim. Sonra beğenmedim, çıktım ama pişman oldum. Türkçe tabii. Şimdi play bir hoş geldin. İşlerinizde büyüdü ve günün fırsatı da oldu. Yer şu yaşamı kullan amaç. Kapı etrafa bakmak için. Tamam. Okey. Şimdi herhalde bunu koyacağız. Bunu şimdi çöpe atmam gerek. Biliyorum ablacığım. E bu ne işe yarıyor? Açmak zorunda mıyım şimdi ya? Ha, buna fiyat gireceğiz. Şimdi bu niye arttırıyor? Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi açmamız gerekiyor. Açtık, hadi hayırlı olsun. Ya kasaya gel, burası da buradan bir şeyler falan alacağız. Şimdi sadece domates mi alacağız gerçekten? Niye onların size dolu dolu şeyler gösteriyor? Niye hep kız geliyor benim mekanıma? İlk erkek. Oğlum niye hep oyunda kız var? Şimdi. 42 lira ne? Hepsini niye çıkarıyor? Oğlum benim matematiğim yok. Ne kadar vermem gerek benim Allah'ım. Şimdi 7. Senin.
Hey.
Ya Allah belanı versin. 1 lira.
Hey. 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 Hey.
Ben de ona mı vereceğim o kadar parayı?
Durun be. Hemen hesap yapmam gerek. Defter aldım. Şimdi 12 7 dur be. Ablacığım seninki kaç lira tutmuştu? Şimdi 42'den 7'yi çıkartırsam. Ama bir de niye 24? 42'den 7'yi çıkartırsam. Durun. 35 lira umarım kabul eder.
Hey. Hey.
Oğlum ne vereyim sana ben?
Hey. Hey.
Arkadaşlar ben lirayı unuttum. Ne vermem gerek? 35 çıkıyor. Dur bir dakika 24. 24'ten 56'yı çıkarırsam 56 idi sanırım. Allah'ım. 31. Allah'ım hadi hadi hadi. Hadi biraz daha yok kafana Ekrem.
Hey.
Abi abla gözünü seveyim. Çık çık çık. Dur oyundan çıkıp bir daha gireceğim. Ha 7.50 7.76 vermiş. 7.76 vermiş. Dur benim 42 lira mı vermem gerek? Oradaki yazanı vermem gerekiyormuş. 7.76 hemen.
Uh-huh.
Hı hı, paramı ver. Hayır abi adam var. Ne adam? 0 lira vereceğim.
Uh-huh.
Okey. Şimdi bir şeyler alacağız. Oğlum bana niye öğretiyorsun? Ben biliyorum herhalde. Nerede onu bilmiyorum. Nasıl bırakacağım?
Şöyle yapalım. Tamam. Biraz da... Hayır, ben kapatıyorum. Kapat. Tamam ablacığım. Durun, bir şeyler daha alacağım. Bayağı bir şey satın aldım. Herhalde kadın gitti. Ödemedim diye. Ha, burası meyve rafı. Tamam, durun ödüyorum.
Uh-huh.
Hı hı. Yeni lisans mevcut, tamam. Reklam gelmeye başladı artık. 2 nokta. Lan 2 nokta 98.
Uh-huh.
Bazı tüm müşteriyle ilgilenmeden günü sonlandıramaz. Biliyorum. 3.56. 11 lira vermemiz gerek.
Uh-huh.
Açık değil değil mi mekanım? Bir önce yine kargolarım geldi. Bunları alacağım.
Burası mı bunun yeri? He, doğru. Full 5 yap. Direkt. Dur, şimdi açmayalım. Biraz daha paramız var. Bir şeyler alalım. Raf falan alamıyoruz mu? Dur, bunu hemen çöpe atalım. Dur lan, burası ayak izi olmuş. Yok. Bunları da alamıyoruz. Tamam şimdi. Dur be. Dream Cafe'yi sil. Onun yerine bu sudan al. Bundan iki tane. Açalım mekanı. Yavaş yavaş hızlanmaya başladım.
Hı hı.
Hı hı. Evet. Hı hı. Sadece oyunda bir an reklam gelmesi ne sinir oldum o kadar. Kredi kartı verseler daha iyi. Mağaza seviyemiz artacak.
Dur, bir yeni ürün sipariş edelim. Ha, 59 lira. Şöyle. İki tane bundan. Bir tane bundan. Son mobilya biriktireceğim. Ücretsiz para. Dördüncü seviyede nakit sayımı, kasiyer kirala, depolama lisansı. Boş kutuları at. Lisans alalım alabiliyorsak. 200 dolar. Acaba bu oyunu da burada sonlandıralım. Güzel bir oyundu. Kendinize iyi bakın.